Karasu'nun ilk ve tek interaktif televizyonu Kanal Karasu tüm sosyal medya hesaplarında yayında. Kanal Karasu, Artem Medya Kuruluşu'dur. UD Yapı Dekorasyon, dış cephe mantolama, çevre düzenleme, alçı, boya işleri, asma tavan, TV ünitesi, bölme duvar, karton piyer ve stropiyer işlerinizi UD Yapı Dekorasyon'a yaptırabilirsiniz. Uğur Davulcuoğlu 0546 711 38 29, Kadir Köse 0543 877 13 54.
Hatay Ateşi Costa Döner Karasu'da açıldı. İddia ediyoruz, Hatay usulü tavuk ve et döneri hiç bu kadar lezzetli tatmadınız. Birbirinden avantajlı menülerimiz için sizleri Costa Döner'e bekliyoruz. Costa Döner adres Yalı Mahallesi, Plaj Caddesi, numara 136 Karasu. Alo paket 0264 718 4 718.
Evet değerli Kanal Karasu izleyicileri, bu akşam Karasu'nun değerlerinin çok özel bir konuğu var. Değerli büyüğümüz, ekonomist, karikatürist, aynı zamanda Karasu'nun ilk esnaflarından güzel insan sevgili Yakup Aksoy. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim ağırladığınız için.
Bugün aslında zamanımız çok dar ve size anlatmaya gerçekten yetmeyecek kadar dar bir zamanımız var ama biz sizi hazır yakalamışken sevgili hocama iftar öncesi dedim ki hocam 8 çeyrekte sizi yayına alsak, araya hemen sizi de soksak ve arşivimizi güçlendirsek dedim. Teşekkür ediyorum. Kabul etti. Efendim Yakup Aksoy kimdir? Yakup Aksoy, Yakup hocam sizden bir dinleyelim. Yakup Aksoy kimdir?
Evet. Yakup Aksoy kimdir? Ben Trabzon Köprübaşı doğumluyum.
1972 yılında Karasu'ya geldik. Tabii kurbetçi bir ailenin çocuğu olarak ailece buraya geldik. 1972, 1980 Karasu Lisesi mezunuyum. Daha önce Kuzuluk Mahallesi Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda okudum. 1985 yılı Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden mezun oldum. Sonrasında profesyonel iş hayatım oldu. 10 yıl kadar, 2002 yılına kadar. Çok farklı firmalarda, farklı markalarda muhasebe müdürlüğünden genel müdürlüğe, yönetim danışmanlığına kadar işletmenin her safhasında bilgi